Herkese merhaba ve The Sims üç Çirkin Genler bölüm ona hoş geldiniz. Ee, hiçbir şeye başlamadan önce çok çok ve çok iyi bir haberim var. O da bu bitkiyi koymuş <laughs> olmam falan. Hayır, iyi haberim ne biliyor musunuz? Artık hediyelere bakabiliyorum. Refika'nın mutfağındayız. Öyle bir şarkı vardı ama kafaya takmayın. Neyse. E, hediyelerin yani hediyelere bakabiliyor olmam çok iyi bir durum. Çünkü artık internet var. E, o yüzden bakıyorum buradan. Brink abi kedi aldım, adını Kokori koydum. Gerçekten mi? Teşekkür ediyoruz buradan Okan'a. Peanut butter jelly time, peanut butter jelly time, peanut butter jelly, peanut butter jelly, peanut butter jelly with a baseball bat. Geriye hediye yollar mısın? Tabii. Of course. Buradan bir uh, Supernatural Gift Box keyfi. Thanks. <laughs> Teşekkürler. Videoda açarsan sevinirim. Seni çok seviyorum Brink abi. Hem de bir dakika önce yollamış. Tesadüfün bu kadarı. Cici. Aa! Geri yollayacaktım, yollamadım. Çok özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Neyse artık. Ee, merhaba, bu benim ilk hediyem ve çok heyecanlıyım. Iggy'ye hayranım ve onu üniversiteye göndermeyi düşünür müsün? Ee, bilmem, galiba gönderemeyeceğim ama çünkü bu serideki amaç genleri ilerletmek. Ee, öyle. Ama önerin için teşekkür ederim ve hediye için de teşekkür ederim. Bey. Ada Salur'dan geri hediye yollamışsın, of course. Tabii ki. Tabii tabii tabii. Buradan bir gift box. Aa, thanks. Teşekkürler. Brinka abi surat ne zaman? <gasps> Herhalde arkadaşımız Ceren Türkçeyi biraz yeni yeni sökmeye başlamış. <laughs> Suratımı göstermedim ama SimSelf videosunda göreceksiniz o yüzden. Hatta görmüş olabilirsiniz. Şu an yani hangisinden önce yükleyeceğim belli değil. Neyse, teşekkür ediyorum. Muçuk muçuk Brinka abi ne zaman surat? Muçuk muçuk. Ceren bilmiyorum. <laughs> Brink abi ile eğlenceli videolar. Geri hediye yollar mısın? Tabii. Buradan böyle porsuklu bir um, Supernatural gift box. Thank you. Aha, teşekkürler. Abi Queen, Queen, Pink Floyd, Guns N' Roses falan sever misin? The Beatles falan ben çok seviyorum. Ee, Queen severim evet. Yani ablam sayesinde bayağı dinliyorum. Yani tam hepsini şey değilim de mesela Beatles'ın çoğu şarkısını bilirim. Pink Floyd'da Shine on you crazy diamond. Böyle. Ee, sana hediye yollamak çok güzel Brink abi. Yüzünü göstersen lütfen, çok merak ediyorum. Teşekkür ederim ama yüzümü göstermeyeceğim. Bye bye. Neyse, teşekkür ediyorum. Brink abi ne zaman hediyelerimi açacaksın? Şu anda açıyorum işte.
Thanks. İyi oyunlar Brink abi. Sana da iyi oyunlar. Oh, pff, konuşamadım. İyi oy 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 oy. İyi oyunlar. Supernatural. Oh my god. Thank you. Teşekkür ediyorum. Oh bloody, oh blada, life goes on. Ma. Teşekkür ediyorum Olbe diye. Thank you. Tekrar ben Brink abi hep istiyorum ama geriye hep istiyorum. Geriye de yollar mısın diyorum. Tabii ki diyorsun konumaya. Ne? Ne bu? Ne oluyor burada? <gasps> Neyse yollayacağım. Bak şanslısın, yolluyorum bu sefer. Çünkü bundan sonrakileri yollayamayacağım galiba. Limit doluyor. Özür diliyorum. Pardon, iki tane daha hakkım var. Bir şimdi um, Olbe'ye yollayacağız. Sonrakilere de artık bir tane olacak. Thanks. Bugün seni izliyordum. Yanında köpeğim vardı. Tam senin videonu açtım. Sesin çıkar çıkmaz köpeğim hemen ekrana baktı. Çok özelsin yani. Aha! Köpeklerle bağlantılarım olduğunu biliyordum zaten. <gasps> Teşekkür ediyorum. Seni kuzenimle beraber izliyoruz ve çok seviyoruz. Seni izlerken hem gülüp hem de eğleniyoruz. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. Böyle yorumlar görmek gerçekten çok teşekkür, yani çok mutlu ediyor beni. Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizi çok seviyoruz. Seviyorum. Ben de sizi çok seviyoruz. <gasps> Brinka ile Türkçe dersi bölüm dokuz. Kokori abiye hediyeler. iki bin simoleon, very nice. Thank you. Nefise'ye teşekkür ediyoruz. Umarım güzel bir şey çıkar. Geriye hediye alabilir misin? Of course. Directioner ya da Directioner suya bir... Aa! Yanlış kullandım. Neyse tamam, şimdi bunu yollarım. Güle güle kullan. Thank you. Ee, Supernatural Gift Box. Thanks. Burada mikrofondan klavyeyi göremiyorum. O yüzden arada yavaş yazıyorum. Perfect Genetics Challenge yapıyordum ve ilk bebek yapışında genleri geçirmeyi başardım. Wow. İyi iyi. Ben daha onuncu bölümdeyim. Hala bir gen geçir, yani ikinci nesil, üçüncü nesile geçiremedim. <gasps> Çok eziyim. Brink abi umarım iyi bir şeyler çıkar. Seni çok seviyorum. Bu en az benim birinci, <laughs> birinci hediyem. Ama hiçbiri gelmiyor. Umarım bu gelir. Geldi işte. Geldi geldi. Papariko. Be, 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 Beyza, ba, Bayburt. Beyza Burt. Bilmiyorum. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Thought you might be able to use a little pick me up. Directioner suya buradan teşekkür ediyoruz hediyesi için. Zeynep Selim Brink abi beş numaralı çekilişin sonuçlarını nereden ve ne zaman öğreneceğiz? Ee, bu iki üç gün içerisinde, hatta belki bugün yani ya da yarın, bilmiyorum. <laughs> Çok garip bir zaman kavramım var. Ee, açıklayacağım ben YouTube üzerinden. Video koyacağım ya da belki koymam ya da Facebook'a falan ya, yaparım ya. İlla ki göreceksiniz, bir yerden paylaşırım. <gasps> Neyse. Hurru, geriye diyorlar mısın abi yo? Teşekkürler o. <gasps> Jesse'ye teşekkürler. Thank you. Ee, geriye de yollayam yollamadım çünkü limitim doldu, özür diliyorum. Ve Directioner suya bir dakika, yollayabiliyor muyuz? Evet, yollayamıyoruz demiştim. Bak yollayamıyormuşuz. Mine Çevik. <laughs> Teşekkürler. İgi çok tatlı olmuş ama Bianca'nın yüzünün düzeltilmesine ihtiyacı var. Bianca'nın yüzünü herkes düzeltmemi istedi. O burnun, burundan nefret ettiniz ama düzeltemem çünkü bu gen. Yani eğer o geni e, bozarsam E, o kuralları çiğnemiş oluruz ve challenge amacına ulaştırmamış oluruz. Ki bu da iyi bir şey olmaz. Brink abi Plant Sim yaratmayı düşünüyor musun? Güle güle kullan bu arada. Teşekkürler. E, Plant Sim bilmem. Plant Sim şu ana kadar Sims üçte hiç yapmadım. Yani o kadar Seasons'ı aldım yapmadım yani bilmiyorum. Sims ikide yapmıştım ama Sims üçü bilmiyorum. Umarım çekilişi kazanırım İnşallah. <laughs> Perfect player. Ve bu kadar. Hediyeler için gerçekten herkese çok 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 teşekkür. <gasps> Teşekkür teşekkür. Videoda açarsan sevinirim. Seni çok seviyorum. Brinka abiş. Abiş. Zaten onu açmışız. Şurayı kapatsam iyi olur. Ee, bu bölümde yapmamız gereken şey, o kadar hediye açınca biraz beynim eridi. Ee, Fargo niye kötü hissediyor? Fargo? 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 <gasps> Fargo uyuyor. Ayakta uyuyor. Canım. Canım şu tatlılığa bak. Gözlerini yarım sene. Senin gözün nerede oğlum? Gö- gözün yok senin. Tanrım gözsüz bir at bu. Aman tanrım. Ne bu bu? Gözü yok. Yoksa o bir... Neyse tamam. İyice abarttım. O yüzden e, şu anda hatta bu bölümde yapmam gerekenleri bir listeye yazdım. O yüzden şu an bir bakacağım iki saniye. Ee, bakıyorum, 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 bakıyorum. <laughs> Kör. Benjamin'den başlayabiliriz. Benjamin nanite yapması gerekiyor. Ama saat sabahın beşi, o yüzden yapacaklarınız... Herkes uyuyor. <gasps> Orada bir prank var. Burada bir prank var. Tanrım bu prank'ı kim koydu? Kesin Bianca koydu. <gasps> Benjamin hasta. Benjamin hasta. Lanet olsun. Tamam harika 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 harika. Enfes dondurma. Bay bay. Ee, sanırım herkes uyuyor. O yüzden sabah alsak iyi olur. Ama yok Bianca... Sadece Iggy ayakta. Iggy saat altıda uyanıp bilgisayara koşmuş. Bu arada Iggy'nin üstünü sevmemiştiniz. Değiştirdim. Göstereyim şuradan. Eğer tekrar sevmediyseniz söyleyin çünkü benim moda anlayışım çok mükemmel değil. Sorry for that. Şöyle bir porsuk. Aha işte böyle. Bence fena değil ya. O kadar da şeye gerek yok. Zaten birkaç bölüm sonra Iggy de büyüyecek. Hatta belki bir sonraki bölümde Iggy büyüyecek. Ki geni aktarabilelim. Burada Richard'la aramız nasıl? Biz bir Richard'a bakak. <gasps> Oo, lanet olsun Richard, sen büyümüşsün oğlum. Richard niye büyüksün oğlumsun sen? Niye hay... Nasıl oluyor bu? Ha büyük değil, tam teen yapmıştım değil mi? Yanlış hatırladım.
Z Bombergrot
Ziya sabahın altısında seni arıyorum ve sen de geliyorsun. Biraz garip bir durum oldu bu.
Zelog
Sabahın altısında geliyor, biraz garip değil mi?
Farnarkle.
Sabahın altısında kim uyanır yani? Gerçi ben de bugün uyandım. <gasps> İroni. Hatta geldi bile Richard. Selam sevgilim, senle dün... Richard'ın giydiği! Richard'ın giydiği şalvar! Aa! Aa! Oh my god! Aa, Richard! Obez!
Richard obez oldu. Bu ne? Striptease show. Ah tanrım. Ee, o zaman sana bir el atalım. Çünkü böyle gidersen gerçekten iyi bir şey ortaya çıkmayacak.
Blilak.
Hele şükür çetrefilli yollardan çıkıp seksi Jacob'ı yarattık. Ee, yaratmadık da destilize ettik. Burada Jacob, niye Jacob dedim bilmiyorum. Şu an ağzıma dolandı. Richard'ı yenileştirdik.
Ah!
Richard adult olmuştu.
Sa!
Yine yetişkin.
Kawati?
Bu baya kötü olmuştu. Ee, Richard'cığım canım gel. Seninle biraz şimdi make out falan yapalım. Amorous hug.
Oh! Goggle!
Ee, burada bir zamanıma bakacağım şimdi.
Eat! Huh?
Hmm. Ha.
Oh.
Iggy bile düşüyor ya. Şu lanet tüplerden sıkılmaya başladım. Ee, başka ne yapacağız bu bölümde? Şu an listeme bakıyorum. O yüzden eğer <laughs> oyunu garip görüyorsanız kusura bakmayın. Iggy'ye sevgili yap.
Ooh.
Sen boyfriendinin yanında geğirdin. Iggy! Tanrım! Neyse artık biz Babuşka'ya bakalım. Çünkü Babuşka gerçekten ölmek üzere. Aa, Babuşka uyan. Uyan uyan uyan. Şu lanet kaptan yemek ye. Ee, sonra son, ben Babuşka'ya şey yapacaktım ya. Başka bir köpek alacaktım ama bir türlü alamadım. Atla biraz bir şeyler yapsanız. <laughs> Biraz eğlenin ya. Ama Fargo uyuduğuna göre yapamayacağız. Ve siz niye takıldınız burada? Canlarım. Öpüşme zamanı geldi. En iyisi reset sim yapalım. Çünkü burada üç saat beklemenizi istemiyorum. Reset sim, Iggy, Benten. Harika. Şimdi artık olsun bir zahmet. Olacak mı? Ee, Bianca uyanacağı zaman at sürsün. Hatta biraz bugün ama pazar olduğu için geç uyanabilir. Ee, uyandığın zaman canım gel.
Awapas.
Şuradan Fargo.
Do.
Fargo.
Tami.
Yapamıyoruz, uyu. Neyse biz bunlara bakalım.
Portar.
Moti.
Bu iki aşık porsuk. Aşık porsuklar bu bölümün adını... Hatta bugün date'e çıkacağım. Aşık porsuklar koyacağım.
Taninu.
Tarfin.
Hada Luna.
Haralona.
Mmm. Zoom tag.
Hmm, dip kiss yapın.
<laughs>
Stanu.
Biraz e, eğlenin. Çıkıyor musunuz siz? Çıkmıyorsunuz galiba.
Hmm.
Um, ask if single. Senle şu an yiyişiyorum ama aynı zamanda bekar olup olmadığını bilmiyorum Richard.
Wobu la choke. Amba nisni.
Barzo!
Ebitork.
Tabii canım tabii.
Wanika!
Na.
Chitan!
Partnerim yok. Romantic propose going steady. Artık çıkıyoruz.
Maka.
Resmi olarak burada hediye gelmiş.
Hmm.
Yazacak bir şey bulamadım. Woohoo!
Hmm.
Aha çıkıyoruz. Harika. E, çıktığımıza göre bugün harika bir buluşma günü olabilir. O yüzden kış e, mevsimi olmasına rağmen böyle garip kıyafetler giydiren Brinka yine bu bölümde mükemmel bir e, bitiş yaptığı için artık bu cümleyi e, sonlandırmanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Mm.
O yüzden <laughs> başka bir yere gidiyoruz. Nereye gidelim?
Bistro'ya gitme, gide evet gitmiştik. Sinemaya gidelim. Önceki bölümde sinemaya gitmiştik ama gitmemiştik. Yani gitmiştik ama gitmemiştik. Bu arada aklıma güzel bir fikir geldi. Ben niye store'dan aldığım o mükemmel Plumbob sinema şeyini koymuyorum? Orada çünkü harika bir şekilde gerçekten film, sinema keyfi yaşıyorlar. Ki bu da gayet iyi bir şey. Tabii onu bulabilirsem. Sanırsam buydu. Aa, nerede, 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 nerede? Community... Ha, tam bu. Le Cinema Plumbob. Kaçtı kaç? kırk kırk. kırk kırk yer var mı burada acaba? Yok. Harika. O zaman şuraya bir tane kırk kırk yer koyacağım. kırk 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 kırk. Ama bir, düz bir yer bulmak biraz zor oluyor. Hem. Where should I put this? Burası iyi. Şöyle çevirdim. Harika. Ee, bu ne istiyor? Visitors allowed. Right. Şuradan visitors allowed koydum. Harika. Ve sinemayı koyuyoruz. Bu yine bekletecek, o yüzden şimdi hemen geliyorum. Tamamdır. E, sinemayı koyduk. O yüzden artık buraya gidebiliriz. Aha, burada yeni hediye gelmiş. Very nice. Oh, Night Dark. Teşekkürler. Bye. Ay, lanet olsun. Tamam. E, şurada. Aa! Kesme! Was it lot with the data? Siz Richard'la sevgilinle böyle öpüşmeye gider. Bu ses ne? Birisi zombi parçalıyor.
Oh.
Ya bu babuşka gerçekten bir kuduz. Bu arada babuşka bir Bulgar şey e, Bul Bulgaristan. Bulgaristan'ın dilini unuttum şu an, kızmayın lütfen. Şey orada e, yaşlı dede mi, yaşlı büyük anne mi, o anlama geliyormuş babuşka. Ben de bilmeden koymuştum. Ya da yok, biliyor muydum? Bilmiyorum. Bilip bilmediğimi bile hatırlamıyorum, manyak bir insanım. Neyse e, şu an harika harika bir e, sinema yerine gidiyoruz. Orası da dünyanın öbür ucunda. Nerede orası acaba? Geliyor muyuz acaba? Niye bu kadar acaba diyorum acaba? Ah, geldik. E, burası store'dan edinebileceğiniz bir yer ve gerçekten çok çok ama çok güzel bir yer. E, bildiğiniz sinema. Yani e, şu lanet. Hatta yerini göstereceğim, sinir oldum şu anda. Nerede o lanet yer? Aa, nerede o lanet yer diyorum ama yok. Çünkü e, Lunar Lakes'te o yerler yok. Neyse, içeri girelim. İçeriden harika bir şekilde bilet alıp, gerçekten bilet alıp, bir gerçek hani elinizde tutabileceğiniz ve kağıt şeklinde olan bilet alıp filme girebiliyoruz, sinema izleyebiliyoruz. Ve sinema salonları burada. Harika. Nice. Very nice. Bence bayağı gerçekçi. Hani olur ya insanlar için özel yapılmış sinema salonları, ona benziyor ve gayet havalı. Ben açıkçası çok seviyorum burayı. Ee, store'dan siz de alabilirsiniz isterseniz ama Sims dört çıkıyor, o yüzden çok bir anlamı yok bence. Neyse, biz çok uzatmayalım. Ve iki tane bilet alalım şuradan. Buy a ticket. Richard amcamız nereye gidiyor? Ne yapıyor? Ha, sen bilgisayardan film indireceksin. Ha, oldu canım.
Burada Bianca uyandı mı? Uyanmak üzere. Ee, Bey uyanınca ne yapacak biliyor musunuz? Gardening. Kitabını okusun. He. Ha. Bilet alıyoruz. İki tane kırmızı alalım. Okey, okey. Ha, burada yine bir hediye gelmiş. Galiba eski hediyeler geliyor. Aynen. Eski hediyeler geldiği için. Harika. Ee, Benjamin Night yapacak. Çünkü galiba yeni bir plumbot yapacağız. Emin değilim. Çok fazla kişi var e, ailemizde. O yüzden biraz zor olabilir. Night yapacağım. Ama dur, aşağıda yemek ye. Şurada hazır bir yemek var mı? Um, şuradan e, program... Aa, hayır. Have brunch. Oh my god. Buradaki gerçekten çeşitleri unutmuşum. Mükemmel şeyler var. Acılı karides bile var. Kahvaltıda acılı karides yemeyi kim istemez? Ah, Tanrım. Neyse, yukarı çıkalım ve burada bir nanite yap sen. Nanite. Ne istiyorsun? Yeni birisiyle tanışmak olur. Hug by amorous. Ay, karısına sarılmak istiyor. Bence ne kadar sevgi dolu bir kadın. <gasps> Adam. Kadın dedim. Neyse. E, biz en iyisi Iggy'ye dönelim. Çünkü Iggy is my girl. Geldik. Harika. Ee, e, e, e. <laughs> Buraya gireceğiz. Burası galiba mavi ticketlar. Kırmızı ticketlar nerede? Kırmızı ticketlar. Kırmızı. Dondurmam kırmızı. Heh, burada tam. Buraya giriyoruz. Ee, set locks. Ha. Biz niye yapıyoruz? Ben unutmuşum bunu. Uzun süredir kullanmıyorum. Ee, Jelly Household. Yay, harika harika. Galiba geçebiliyoruz içeri. Aynen. Bilet aldığımıza göre geçebiliyoruz. O zaman siz bu sevgili yerine geçin Richard sevgilinize. Gelsene Richard. Richard nerede? Abi Richard oyun oynuyor içeride ya. Sevgilinle buluşmaya geldin ve sen burada manyağın teki, manyağın teki. Bana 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 bana. Iggy başladı bile filme. Gel. Lanet Richo. Invite to cuddle ya. Gelip sevgilinle biraz romantik anlar yaşayacağına sen arkada oturmuş F S K oynuyorsun. Aa. Hele şükür geldi. Ee, biz de artık filmi izleyebiliriz sanırsam. Değil mi?
Sha.
Watch movie.
Chubby.
Ne izleyelim? Romantik komedi izleyelim hadi.
Chibi what?
En klişe versiyonundan. Sen niye geliyorsun ya? Burası bizim özel film sahnemiz.
Capo.
Aa, manyak. Bir de önümüzde yapıyor. Ben seni delete, dele, delete scene yapıyorum ya. Bye bye. Adın ne? Önemli birisi değilsen git buradan. Teresa. Geber Teresa. Üzgünüm, bye bye. Aa, çok romantik. Biraz ışıklar azaltsak olur mu? Dim this room. He, zaten dimmiş. Neyse, siz burada lanet... Aa, kalkıyor. Gidiyor, vallahi gidiyor manyak porsuk. Invite to cuddle yapalım. Nereye gidiyor Richard? Richo! Don't leave us.
Ne oldu? Garip şeyler oluyor. Bu arada Benjamin yeni bir nanite öğrenmiş. Ya Richard bizi bıraktı gitti ya. Mükemmel resimler çekecektim ben. Aa! Ne yapıyor bu? Gerçekten kafayı yemişsinler. Ne olmuş bilmiyorum. Hele şükür geldi. Biraz sarılalım ve güzel bir resim çekelim. Iggy! Ah!
Zoo, V Bling.
Ooh, feeling frisky. Harika. Film e, bizi romantik bir mood'a soktu.
Pandaza.
Şunun resmini çekiyorum. Harika, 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 enfes dondurma. Yalnız burada bir terslik var. E, kolunu şeyin atması gerekmiyor mu? Neyse biz yine de güzel bir kapak resmi yapmış olalım. Tamam, sanırsam güzel.
Blau?
Ee, siz filmi izlemeye devam edin şurada.
Mm-hmm.
Ben de hemen bir Bianca'ya bakalım. Horror izleyin aynen. Korkun biraz. Bianca uyanmış. Kahvaltısını ediyor mu? Canım. Bianca'cığım ne yiyorsun sen? Bianca hep geberiyor ya. Koltuğun arkasında düşüyor. Pa- patlak porsuk.
Mm. Belinde.
Ee, neyse. Fargo nerede? Fargo'yu sürmemiz lazım çünkü. Burada. Bianca yemeğini yedikten sonra Fargo ile biraz çalış. Ee, saddle. Saddle. Every day ve onu sürelim. Mount. Ee, saddle yele, yele galiba. Ya da yelek mi bilmiyorum. Ne oluyor ya bey? Bir şey oluyor ama. Burada bey ince gözüktü bir an.
Maki Rada Free.
Ee, Fargo ne yapıyorsun? Ay arkada oynuyorlar köpekle bence o. Tatlılık porsu. Ehehe. Tatlılık. Neyse. Bindin mi canım Fargo'ya? Bianca'cığım? Canım. Come on. Bu arada ben zamanlamayı durdurmayı unutmuşum. <laughs> Atımız öksürdü. Şöyle bir beş dakika koysam iyi olur. Tamam. Evet artık bin. Binsen iyi olur canım. Mount! Neyi bekliyorsun ya Fargo? Yola aynı aynı Allah Allah. <laughs> İlla yola gelecek. Ah, Bianca. Ah. Geldin mi? Harika. Bindin mi? Aha. İşte atımız. İşte Bianca. İşte hayat bu falan. Nereye gidelim? Bence parka gidebiliriz. Hatta mezarlığa gidelim. Bella Goth'u görelim. Bella, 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 Bella enfes dondurma. Fargo. Fargo'nun üstünde gideceksin değil mi? Fargo seninle falan gelmeyecek. Aa Fargo aç. Ay. Gitme o zaman. Fargo yemek yesin. Bu arada o e, Bey, hey, <laughs> hey Bale'ı kullanabiliyormuşuz. Süslüymüş onlar. Teşekkür ederim bunun için de.
Ne yapıyormuşuz? Simi alıyormuşuz, tıklıyormuşuz üstüne. Scatter, aynen dağıtıyormuşuz ve öyle Fargo yiyormuş. Bu bilgi için teşekkür ederim. Aha. Ne? Aa, dışarı çıkamıyoruz. Bianca cezalı, lanet olsun. Aa, çok ayıp. Bianca'yı babası içeri yolladı ve bunu... Ne kadar ayıp. Çok ayıp. Vallahi ayıp. Neyse, bu iki romantik burada flörtleşiyor. Um, bence siz yemek yemeye gidin aynen. Richard da şurada bir yerde yemek yiyin. Nerede yiyin? Bistro güzel bir yer. Hmm, ya da partiyi crashlayabiliriz, bilmiyorum. Bistro nerede? Bistro yok. Burada, tamam. Eat here with... Eat outside. Bu hatayı tekrar yapmayacağım. Ee, sevgili Iggy'miz geliyor mu acaba? E, burası çok güzel ya. Ben burada bir tane daha resim çekmek istiyorum. Bu arada üst katı da göstereyim. Üst katta da e, böyle yerler var. Tam bir sinema ortamı yani. Klasik bir sinema ortamı. Mükemmel porsuklarınızın buluşabileceği çok otantik bir ortam. Harika barlar, mükemmel çikolatalar, mükemmel patla, patla, patlamış mısırlar. Güzel bir yer bence ama yine Sims Store'un paralı olmasından dolayı alıp almamanız konusunda ben de tereddütlüyüm. Anyway. İnsanların dışarıya çıkma kıyafetleri çok kötü. Montları çok kötü. Özellikle Iggy ve Bianca'nın montları kötü. Iggy ve Bianca'nın giydiği her şey kötü. Onların hepsini ben düzeltiyorum. Ah. Dahlia Benton'ın partisi var. Umurumuzda değil. Zaten şey değil mi ya? Benjamin'in eski sevgilisi değil mi Dahlia? Sims'in mantığını hala çözebilmiş değilim. Ve kapımızın önünde bir obez var. Sen kimsin? Melissa şeye benziyor. Mike and Molly'deki karı. Melissa McCarthy'ye benziyor. Yoksa o mu? Tanrım. Fargo yemek yedi mi? <gasps> Yo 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 tatlı porsuk. Aferin oğluma. Ne oldu? Restless. Aa, biraz egzersiz yapması lazım. Koşması lazım daha çok. Sen bir havuza kadar gidi gel. Şöyle git. Bianca ne yapsın? Yazık, evde hiçbir şey yapmıyor. Bu arada ben B'yi tamamıyla unuttum. Biraz şey yapması lazım. Aa, kavga zamanı.
Wanu.
Aa, Bey çıldırdı. Aa, ne oluyor ya? İyice çıldırmışlar.
Zapanor. Booble Wibble Wibs.
Herkesin atarlı şeyi var bu bölümde. Zaten önceki bölümde de atarlılardı demiştim. Herkes atarlı, manyak bir aile. Neyse. Şimdi yapacağımız şey Bey'in bu bahçesiyle uğraşması. Tend Garden ve sonra kitabını oku.
Um, Gardening iki okuyamıyoruz. Bunu okuyoruz. Bu arada zamanımız doldu sanırsam. Ee, tamam harika. Harika harika. Yay. Çok havalı. Beyin bahçesi çok güzel. Ve sanırım bölümün sonuna geldik. Dışarıda ne oluyor? Oo, Rahibe Teresa Sofia. O yüzden bir sonraki <laughs> The Sims üç Çirkin Genler bölümünde görüşene kadar hepinize bye bye değil. Çünkü Ege'nin bir date'i vardı. <laughs> Bunu da yapalım, öyle kapatacağım bölümü. <gasps> Aa, tatlılığa bak. Çok güzel. Burada bir ışık koysam güzel bir resim çekebilirim ama neyse. O zaman e, biz bir sonraki The Sims üç Çirkin Genler bölümünde görüşene kadar hepinize bye bye. Görüşürüz.
Mm-hmm. Hmm. E D K.